Selam dostlar, Hollow Knight Silksong'un yanılmıyor isem kırk bir ya da kırk ikinci bölümüne hoş geldiniz. kırk bir olması lazım. Ee, bu bölümde ne yapacağız? Koru odalarını keşfediyorduk hatırlıyorsanız. En son dostlar şurayı keşfedecektik, şurayı keşfedecektik ve Allah izin verirse ana görevleri yapacaktık. Ee, burada da göğsünde boşluk olan bir ablamız vardı. Onun göğsüne koyabileceğimiz bir şey bulursak aklımızda bulunsun orası. Ee, bu şekilde tablo bu şekilde dostlar. Şimdi gidemediğimiz gizli yollardan, gidebildiğimiz pardon, keşfetmediğimiz gizli yollardan birini, bir patikayı keşfedip hemen burayı bitirip, hemen yani hızlı hızlı değil de yani öyle küçükse bitirip, değilse bu bölüm burada geçer muhtemelen. Fakat zannetmiyorum o kadar büyük olduğunu. Burayı keşfedip şu iki kısmı da keşfedip sanıyorum ki ilk olarak şuradan gideceğim dostlar. Yani şu görevi yapacağım. Bu şekilde umuyorum ki sizler için keyifli ve güzel bir bölüm olur dostlar. Eğer videonun sonunda video hoşunuza giderse beğeni bırakmayı ve kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum dostlar. Hoş geldiniz diyorum ve bölümüme geçiyorum. Evet, e, silkimizi dolduran bir yer bulduk. Tamam, güzel, iyi silk verdi. Fakat burası neresi diye sormadan edemiyorum. Abi senin menzil neymiş öyle ya? Bir sandık. Ho, güzel. Şey, e, rozari dolu bir sandık bulduk dostlar. Çok iyi abi. Çok güzel. Tamam, bu kadar. <laughs> Bu kadarmış yani burası. Tamamdır. Şimdi dostlar ne yapacağız? Ne yapacağız? Güzel. Güzel soru. İlk olarak şurada bir dinlenelim mi ya? Yalnız şurası neyin nesiydi? Orayı ben anımsamadım. Bir anlık olarak bir anımsamamay. Ha, zaten burayı, burası geldiğimiz yer. Tamam ya. Şuradan gelmiştik. Pekala. Şimdi şuradaki bench'te oturacağım dostlar. Şurayı ve şurayı keşfedeceğim. Sonrasında ise şuradan gidip umuyorum ki e, bizi buraya aktaracak olan e, kısım burasıdır. Ve oradan yolumuza bakacağız dostlar. Tamamdır. İlk olarak şuraya gideceğim. Yalnız şu bench'te bir dinleneyim. Öyle değil mi? Bench'te bir dinleneyim. Hızlı hızlı gidelim abi. Tamamdır. Bench sağda kalıyor. Şurada biz geçen bölüm duşları açmıştık da. Ya bu duşlar ne işe yarıyor? Neden açtık? Ya fazla su faturası aslında istemiyorum Hisar'a. Fakat bu Hisar'ın başındakiler bence hak ediyor ya. Hak ediyor yani. Öyle değil mi? Hisar'ın başındakiler hak ediyor bence abi. O yüzden açık bırakacağım. Bırakın su faturası gelsin. Bizim çektiğimiz zorluklara saysınlar abi. Öyle değil mi? Sizi namussuzlar size. Beni buraya zorla getirin. Sonra sen öl abi. <laughs> Tamamdır. Hakkın rahmetine kavuş. Sonra yok oradan şunu bul. Yok şuradan bunu bul. Bu ne? İpek, ipek sembolü olan bir makine. Ha şey tam tam bu burası buralar bench zaten dostlar.
Değil mi? Ha yok, bunlar da ipek sembolü olan makineler de. Bunlar çalışmıyor sanırım. Ve bakıyorum gidecek bir yer. Tam burasının hiçbir olayı yokmuş. Sadece bize silk veren bir e, kısım. Aa, wow, bak buralar pekala. Buralar çıkıp çıkıp çıkın çıkın gelin diyoruz. Bakın dostlar, görüyor musunuz? Burası buralar ibaret değil. Bak sağda solda bayağı gidilecek yer var burada. Pekala, pekala. Hmm. <laughs> Öyle diyorsun. Sen gel bakayım buraya. Lost Flare. Lost Flare mı bulduk? Aa evet, Lost Flare. Güzel, güzel. Au! <laughs> Rica ederim, rica ederim. Bir tane daha pelerin bulmuş olduk dostlar bu sayede. Ve burası da bitti sanıyorum. Aynen. O halde bizim şu an hmm, hedefimiz değişti. Bence ilk buralara bakalım hazır buradayken. Ondan sonra buraya gidelim. Kim bilir belki e, yağ için gereken malzemelerden birini bulmuş oluruz. Değil mi? Aa. Hmm, bunu öldürmem gerekiyor dostlar. Bunu bir şekilde öldürmem gerekiyor. Yoksa bu bize izin vermeyecek abi. Allah. Abi gel buraya sen. Gel buraya. Lütfen. Lütfen. Rica ediyorum. Rica ediyorum. Heh. Tamam. Ben rahat rahat geçeyim buraya hiç sizle uğraşmadan. Tamamdır. Umarım iyisinizdir dostlar. Umarım hayat güzel geçiyordur sizler için. Ee, umuyorum ki dertsiz tasasız bir gün geçiriyorsunuzdur. Fakat Türkiye'de yaşadığımız için dertsiz tasasız bir gün var mıdır? O da <laughs> merak konusu açıkçası. Tamamdır. Ee, buradan, buradan bir canımı fullleyeceğim. Öyle değil mi? Bir can fullleyelim. Ve düğmemize basalım. Anladım. Burası bir bulmaca. Burası bir bulmaca. Ding, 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 ding. Pekala. bir, iki, üç, dört. Pekala. Ee, aa, olmadı, olmadı. Bu tarz hafıza oyunlarının çok iyi olduğum söylenemez dostlar. Ha, direkt şeyden başlıyoruz zaten. Ee, o değil miydi ya? Tam ikinci level'dan başlıyoruz direkt zaten. Ha tamam tamam. Okey.
Şöyle. Aynen. Tınk tınk. Tınk tınk tınk. Tamam. Tamam. Aa hayır, yanlış oldu. Pardon, pardon. Tınk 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 tınk. Anladım. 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 Evet, son level. Ee, son level'ı açacak mısın? Ha, bitti mi? Dişli yürek parçası nedir ya? Bir şey değil mi? Bu, bunu bence biz e, buraya değil de o ablanın göğsüne koyacağız. Göğsüne koyabileceğimiz bir... Şuradaki ablanın göğsüne koyabileceğimiz bir item bence bu. Bana öyle geldi. Yürek parçası diyor ya. Göğsü şeydi onun. Gidelim mi direkt oraya? Şurayı bir keşfedelim de aklımızda bulunsun. Aklımızda bulunsun dostlar. Sola ve sağa gidebiliyoruz. Zaten orada gidilmediğimiz yer, gideme, gitmediğimiz yer olarak gözüktüğü için. Aa, Grindel. Aslında kurtarmamam gerek de. Acıdım sana ya valla. Ay bir de gülüyor. Sopranos'taki Pauli gibi gülüyor. Merhaba. <laughs> Yani ben de öyle duymuştum fakat öyle değil gibi. Bu yeri musallat eden yaratık uyanıyor küçük hırsız. Hisar'ın kastı şimdi salonlarda dolaşıyor. Eğer hayatta kalmak istiyorsan yakında ayrılsan iyi edersin. Şaka mı yapıyorsun? Biz yağma... Abi yani korkan kişinin kim olduğunu görmüştük az önce. Bir adet hisar böceğine karşı bile gelemedin. Yani öyle değil mi? Hayır. Hayır. Bu şekilde cevabını alırsın abi. Müzik çalsak? <laughs> Abi çok iyi. Çok iyi karakter ya. Renk katmış oyuna şu Grindel karakteri. Pekala. Tamamdır. Ee, selam. Sizin e, vuruş yönünüz çok iyi değil fakat e, icabınıza bakmak gerekiyor. Boynumun borcu. Bence o ablanın göğsüne abi koyalım bu aldığımız dişli yürek parçasını, değil mi? Bence öyle yapalım dostlar. Sanki burada gidecek bir yer mi var? Hı, yok. Pekala. Burası neresidir? Selam.
Sen buraya gel bir. Senin Rosalie'ni alacağım çünkü ben. Senin de Rosalie'ni alabilir miyim? Bu şekilde düşmesinler. Tamamdır. Ee, sağda bizi o kısma bağlıyor sanırım. Sağ kısım. Ee, çok düşmesini istemiyorum Rosalie'lerin. O yüzden dikkatli dikkatli alacağım. Tamamdır. Tamam, hepsini almış bulunduk. Buranın da zaten bir şeyi yok. Şimdi ben direkt buradan fırlarım ha. Hiç gerek yok şeye. Hatta buradan da fırlayabilir, fırlayabilirim. Güzel. Şimdi burayı bağlamış olduk dostlar. Ee, üst kısmı keşfetmedik. Biliyorsunuz üst kısım bizim ana görevimize giden kısım. Fakat ben diyorum ki ilk olarak şu ablanın yüreğini bir koyalım ya. Yüreğini bir koyalım. Çok merak ettim çünkü orada ne olduğunu. Zaten buraya her halükarda geleceğiz. Ben senden bir pelerin alabilir miyim acaba? Fakat düşme ya. Düşme lütfen, düşme. Nereye düştün? Oo, bayağı da sıkıntılı bir yere düşmüşsün ablacığım sen. Dur bakalım. Abicim lütfen beni bir sal ya. Gel o zaman. Hepiniz gelin. Topunuz gelin ya. Vallahi topunuz gelin. Topunuz gelin ya. Pekala. Şimdi o ablaya nasıl gidebileceğimi bakacağım. Şuradaki pelerinleri bir alayım dostlar. Aldım. Güzel. Kaç tane pelerin aldık bu arada? Bayağı bir almış olmamız. on beş. Bir tane pelerin kalmış sadece yan görevin bitmesine. Ee, peki nasıl gideceğiz o ablaya? Nasıl gideceğiz? Şöyle bakıyorum. Şu üstten çıkıp gitmemiz lazım. Aynen. Bir, üst, bir üstten gideceğiz. Fakat bir tane pelerin var ya, o pelerini bulabilir miyiz acaba? Kesebileceğimiz bir... Neyse karşılaşırız ya. Çok da önemli değil. Zaten çok da büyük bir şey vermiyordu. Rosary veriyordu. Ya tabii Rosary önemli de. O kadar da önemli değil. Özellikle şimdi. <laughs> Pekala. O abla bize boss olarak mı geri dönecek yoksa bir N P C olarak mı? Açıkçası merak ediyorum. O yüzden gidiyorum. Merhaba abicim. Merhaba. Ben o yağı alacağım. Haberin olsun. Uyurken müzik çalsam ne olur? Ben di diye uyanıyor. Tamam, okey. Aynı şeyleri söylemeye devam ediyor. Uyandırıyoruz adamı uykusundan. Lan bir uyutmadık adamı da ya. Yaşlı başlı adam valla. Şurayı da açalım ya. Burayı niye açmadık? Aynen. Burası da açılsın. Pekala. Ne yapıyoruz abi? Buradan gidiyoruz o ablanın göğsüne. Umuyorum ki o dişli parçasını koyacağız dostlar. Abi.
Buradaki pelerini de alıyorum ve son pelerinimizi de almış olduk dostlar. Şimdi hiç sizle ilgilenmeden ben şöyle gideyim en iyisi. Yalnız burada bir sıkıntılı bir yer yoktur umuyorum. Siz doğuyorsunuz. Doğun abi. Ee, tamam. Şöyle gidiyorum. Yukarıda kaldı o abla. Abi hiç bulaşma bana. Hiç bulaşma. Gözünü seveyim. Bakıyorum. Hmm. Şurada mı kaldı ya? Düş abi sen. Nerede kaldı o tam olarak ya? Ha. Yanlış yerden geldik dostlar sanırım. Pekala, buradan gideceğiz. Buradan gideceğiz. Allah. Sıkıntı. Çok hızlı, e, hızlı davrandığımız için abi. Şuradan gideceğiz değil mi o ablaya? Evet. Abla ben geldim abla. Bakalım koyabiliyor muyuz senin göğsüne? E, ko- koyamıyoruz. Bir çark ve düzenleyici mekanizması içeren bir dişli kalbinin bir parçası. Sanırım bunu tamamlayacağız mı? Çünkü şu haliyle koyamıyoruz göğsüne. Aynen. Muhtemelen dostlar. Bunu tamamlayacağız. Çok hızlı hareket ettim. Tamam, zaten buraya gelecektik her halükarda. Şuradan şuraya gidecektik hatırlıyorsanız dostlar. Buraları da keşfettik zaten. Keşfetmemiz yer kalmadı. O yukarıdaki bench'te oturalım. Evet dostlar, buraya şey olarak geleceğiz. O kalbi tamamlayıp geleceğiz buraya ve o kalp öyle oyun bize kolay bir şekilde vereceğini düşünmüyorum açıkçası. O yüzden dostlar o kalbi bir şekilde ama bir şekilde hop sakin tamamlamamız gerekiyor dostlar. Direkt, ben direkt koyabiliriz diye düşündüm, heyecanlandım fakat öyle işlemiyormuş işler. Bakıyorum haritama, gördüğünüz gibi dostlar artık buralar keşfedilmiş. Ee, ne yapacağız? Şuradan gideceğiz artık ana görevimize. Aynen. Ah, oyun güzel gidiyor ya. Oyun gerçekten hani ya bu kadar güzel olacağını bekliyor muydum? Açıkçası bekliyordum. <laughs> Yani ne yalan söyleyeyim. Hollow Knight zaten yani bu oyunun yapımcılarından, Team Cherry'den kötü bir şey beklemek zor yani. O yüzden hani buradan geçemiyoruz bu arada. Buradan geçemiyoruz dostlar. Buranın solundan umarım bir şekilde geçebilirim.
Ee, Team Cherry'den biliyorsunuz dostlar, kötü bir şey beklemek yani biraz olanaksız. O yüzden e, Team Cherry çok güzel oyunlar yapıyor dostlar. Hollow Knight'ın da açıkçası ben iyi olacağını e, düşünüyor idim. Şimdi Hollow Knight Silksong'un. Şimdi nasıl yapabiliriz burada? Nasıl yapabiliriz diye düşünüyorum. Aa, lan nerede doğduk biz? Ha tamam. Aa, orayı ben şey sandım ya. Basamak sandım. Pekala. Tamam, ben anladım nasıl gideceğimizi de o dişli beni engelledi. Şöyle yapacağım. Aynen. Hmm. Tamam, bu dişlilerle bir işimiz yok dostlar. Ben bunları kullanarak mı çıkabiliriz acaba diye düşündüm. Fakat burayla işimiz birazcık var. Çok değil ama birazcık var. Tamamdır. Buranın yolunu açıyorum. Açtım dostlar. Burada bir kısa yol açmış olduk bu sayede. Şöyle geleyim ben. Teşekkür ederim. Burası e, bakıyorum ana yolumuz. Evet. Fakat ben yukarıda bakmak istiyorum. Yukarıda ne var merak ediyorum. O yüzden yukarı bakacağım dostlar. Senden sekebiliyor muyum ben? Ha, sekebiliyorum. Çok güzel. Bir dakika ya. <laughs> Elim ayağım dolaştı birbirine. Şunu şöyle çekiyorum. Gel bakayım. Tam tam zamanında geldin ya. Sen tam zamanında gel. Bastım ama niye öyle oldu? İlginç. Şöyle. Hop. Tam zamanda gel lütfen. Tamam. Geldim. Pekala. Burada bir şeyler var. Burada bir kısa yol var dostlar. Güzel, kısa yolu açmış olduk bu sayede. Burası boss'u kestiğimiz yere gidiyor. İki bölüm önce boss'u kestiğimiz yere gidiyor dostlar. Fakat burada ne var acaba? Değil mi? Burada ne var? Selamlar. Ben geldim. Varlığımdan haberdar mısınız acaba, yoksa tamamen habersiz misiniz? Şöyle çıkalım abi ya. Daha güzel görünüyor. Ee, merhaba. Yine bir kısa yol açtık. Yine bir kısa yol mu açtık acaba?
Aşağıya bir şey mi bıraktık? Aa, bakın burası şey. Şöyle bir yer. Burayı ha, aktif ettik bir şekilde. Tamam. Ha, burası e, üçüncü gideceğimiz yere dostlar çıkıyor. Tamamdır. Burası aklımızda bulunsun abi. Tamam. Burası aklımızda bulunur zaten de. E, üçüncü ana göreve çıkıyor burası dostlar. Gitmemiz gereken üçüncü yere çıkıyor. Ben şöyle aşağı iniyorum yavaş yavaş. Tamam. Zaten burası da e, buradan da atlayınca bence yukarı doğru çık- çıkıyoruzdur. Evet. Ya çok güzel bölüm tasarımı ya. Hayranım şu bölüm tasarımına. Vallahi elinize sağlık abi. Çok güzel yapmışsınız oyunu ya. Ya bilmiyorum, oyunun, oyun yapımcılarının kulağına gideceğini sanmıyorum bu cümlelerimin fakat gerçekten çok iyi oyun yapmışlar dostlar. En azından sizin kulağınıza gidiyor. Zaten siz de izliyorsanız benle muhtemelen buraya kadar geldiyseniz aynı fikirdesinizdir diye düşünüyorum. Güzel oyun olduğu konusunda. Fakat ben burada ölmek istemiyorum abi. Çok hızlı ya bu, çok hızlı. Bu lanet olsun ki çok hızlı bu. Hızlı, bayağı hızlı o. Robot olduğu için muhtemelen de reflekslerim, ya reflekslerimden ziyade. Abi vurdum ama ilginç. Çok kötü oynuyorum ya. Niye öyle oldu? Aa abi ilginç, ilginç. Bu kadar kötü oynamam normalde. Hı. Garip bir <laughs> şeyi sergiledim. Oynayış sergiledim orada. Kusura bakmayın dostlar. Şimdi evet, geldim dediğim yere geldik dostlar. Artık diklemesine değil de yanlamasına açıyoruz bu tekerleği. Ee, bir yerde yanlamasını açacağımızı söylemiştim zaten dostlar ve o yere gelmiş olduk. Hemen şöyle bakıyorum, bir yer var mı? Yok sanırım. Oo, tamamen yeni bir bölge. Tamamen yeni bir bölge dostlar burası. Pekala. Gidelim o zaman. Ha, burası zaten haritayı alamadığımız kısımdı. Şuradaki şey ne abi? Ha tamam, kazan burası. Şey. Daha önce işaretleyeyim gidemediğimiz bir yerde. Ee, ha tamam. Yollamış olduk. Abi siz ne ayak? Kim şarkı söylüyor burada? Ulan canımız da yok ki. En son nerede dinlendik onu da anımsayamıyorum. Merhabalar. Seni öldürsem herkes için daha hayırlı olur. Şöyle bir canımı fulleyeceğim. Diklemesine de oynamak istiyorum oyunu. Çok yatay oynamak istemiyorum. Yani böyle havada da oynamak istiyorum. Tamamdır.
Ulan. Pekala. Hemen şöyle alev basıyorum. Hmm. Biraz can basacağım. Zorunlu bir can bas basış. Allah. Vallahi gidiyordum ha. Pekala. Bir tane daha alev basacağım. Bir tane daha. Tamam. Var mı daha gelecek? Hayda. Hayda. Gelme o kadar. Gelme. O neydi lan? Garip bir şeydi o. Neyse ki geçtik abi. Tamamdır. Haydi bakalım. Artık vereceğim mi bana? Bir şeyler, bir cevaplar, bir item. Sağda bir yer var. Oo, ilginç, büyük. Şuraya ben bir tane vuruyorum abi. Bize kısa yol mu aç- açmış oldu burası? Ee, sanıyorum ki burası kısa yol dostlar. Allah! Oğlum sen kimsin lan? Namussuz seni. Ben seni görmedim. Buradan gelmiş miydik zaten? Gitmiş miydik? Anımsayamıyorum. Ha, buradan gelmiştik. Tamamdır. Pekala. Ee, e, buradan da gelmiş olmamız gerekir. Neyse. Fısıldayan mah- mahzenler. Yeni bir bölge dostlar burası. Fakat buraya gitmemiz gerekiyor zaten ana görevimiz için. Yeni bir bölge. Umarım haritasında çabucak buluruz dostlar. Selam. Abi çok vuruyorsun. Çok vuruyorsun abi sen. Sakin. Çok vuruyorsun abi. Çok vuruyorsun. Feci vuruyorsun. Bayağı da bir rozarimiz birikti dostlar. Buradan gidebiliyor muyuz? Buradan herhangi bir şekilde gidemiyor. Aa. Oo, vallahi gidebiliyoruz ha. <laughs> Vallahi şansa bala buldum. Böyle vurayım dedim buraya. Ve böyle bir bölge buldum. Ve harita da burada mıymış? Abi harita da buradaymış. Ben burayı hiç keşfetmeyebilirdim ya. <laughs> Evet. Fısıldayan mahzenler de bu şekilde dostlar. Evet, burası bayağı büyükçe bir bölge. Ve muhtemelen bir sonraki bölümde keşfedeceğiz burayı. Bakıyorum dakikama. Aynen. Evet, Hisar açıkçası e, beklediğimden çok daha büyükmüş dostlar. E, fakat bence çok güzel ilerliyoruz ve e, Melodi Tapınağı'nı şey açmış olduk. Gelmişken görevimizi de teslim edelim. Korunun pelerinlerini.
Adlı görevi gerçekleştirdik. Ve bize ağır tespih kolyesi verdi. iki yüz yirmi rozari içeren. Diğer görev neydi abi? Ha, bağış istiyor bizden. Tamamdır. Şurada bir dinleneyim ben hemen. Ve bölümü Melodi Tapınağı'nda bitirelim dostlar. Ee, bence gayet keyifli bir bölümdü. Güzeldi yani. Ee, bayağı bir yeri keşfetmiş olduk dostlar. Ee, bir sonraki bölümde ne yapacağız? Fısıldayan mahzenleri keşfedeceğiz. Koro odalarını bitirdik yani keşfetmeyi. Neredeyse bitti. Ee, bir ana görevimiz burada. Diğer ana görevimiz de burada dostlar. Üçüncü ana görevimizde nasıl gideceğimizi çözmüş olduk bu bölümde. Bence gayet güzel ve keyifli bir bölümdü. Verimli bir bölümdü dostlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok ama çok mutlu olurum. O halde görüşmek üzere dostlar. Bir sonraki bölümde hoşçakalın.